Doğru rota. Eliasson kontrol edemeyince top
Baba.
<laughs>
dışarıda.
Baba bakın.
Ne oldu? Baba uyumuş mu anneciğim?
Makungu, Van Drongelen.
Hı?
İleri rakiplerin alana ilerliyoruz.
Baba.
Holse.
Babam.
Hı, uyusun anneciğim. Tamam baba uyusun, hadi biz oynayalım. Bebeklerine parfüm sıkacak mısın şimdi?
Okan'dan rakipler alana şimdi.
Hı? Hadi bebeklerini parfümleyelim.
Ondan önce zamanında Real Getirdi Holse. Solda bir boşluk olabilir. Van Drongelen, Emre var orada. Yerden bıraktı.
Sıktın mı? Hadi bakalım parfümle bebeklerini.
Sesi. Sesi yerde. Oyun devam etti.
Anne! Anneciğim parfüm sıkar mısın bana da ya?
Ferdi.
Parfüm istiyorum. Doğa anne.
Tekrar Ferdi.
Parfüm nerede?
Antoine Makungu.
Parfüm ya, parfüm istiyorum dedim ben sana ya. Hı, sık bakalım hadi.
Makungu yürüdü ileriye.
Pıs, pıs, oh mis gibi koktu.
Sesi'ye doğru.
Mis gibi koktu.
Sesi ile birlikte
Anne bak.
Ay ne oldu parfüme?
Mabdi Magi santrafor'a döndük ama bir türlü topu ceza alanına içeri giremiyoruz.
Parfümü kırdın. Ay anne ya, iki parfüm sık dedim, parfümü kırdın. Oldu mu şimdi bu yaptığın?
Mesele o. Kanatlardan hiç getiremedik.
Doğa anne. Benim ayakkabılarım nerede anne?
Makungu.
Ayakkabı. Nerede ayakkabılarım? Ayakkabılarımı çıkarttım vermiyorsun bana ya.
Soner.
Ben ayakkabılarımı giymek istiyorum artık.
Şimdi Karsu. Soner
Hı.
Şapka.
Parfüm şişemi de kırdın zaten. Aa, ağlayacağım anne ya.
Sesi'ye doğru.
Pis, sıkıyor.
Lira'nın müdahalesi.
Oh, oh ne kadar güzel.
Şimdi Van Drongelen yerden bıraktı içeriye doğru Emre.
Tek tesellim şu parfüm ya. Çok güzel kokuyor.
Tekrar Van Drongelen. Emre top istedi.
Hmm.
Bıraktı geriye Holse. Kaldır atışı topu. Bir orta içeriye. Sesi top boşta kaldı. Soner'in önünde olmadı. Şimdi Mendes girdi içeriye. Son çizgi. Bir orta. Son anda. Bir kafa.
Nunu. Nunu.
Top dışarıda. Sesi.
<laughs> Kızım her yerini sıkmasın öyle parfüme.
Tekrar karaldı.
Aa. <laughs>
Kalabileceğimiz saniyeler.
Ay.
Hemen Holse'ye doğru.
Ya ya şa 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 doğa doğa çok yaşa.
Holse uzaktan denedi.
Arkadaşlar şöyle televizyonda da Samsunspor maçı var. Biliyorsunuz bugün akşam babası izliyor arkada maçla birlikte.
Sesi yine bir pas geldi Holse'ye.
Doğa nasıl oturmak anneciğim öyle?
Ama az önceki pozisyon beraberliğe çok
Ya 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 şa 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 doğa doğa
maçın
Çak.
çok yaşa.
sonunda hemen çaldı Zeytinyağı.
Ya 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 şa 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 doğa doğa çok yaşa. Oh.
Maç bitiyor. Maçın sonucu Samsunspor 1,
<laughs> Çak.
AEK
Çak anne çak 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 çak.
Çak.
Ay dur dur çakamadım ya.
2 değerli seyirciler.
Bir daha çak.
İlk maçımızı noktalıyoruz.
Aa, ay tüh.
Konferans Ligi'nde kısa bir süre sonra tekrar birlikteyiz.
Anne ya bacağım yok, bacağım düştü, inanmıyorum. Ağlayacak.
Anne.
Tamam alacağım ben anneciğim, dur.
Bibi.
<laughs> Bebeğin ayağı mı düştü anneciğim oraya?
Arkadaşım, bakım masası var. Kim var be?
<laughs> Ver anne. Ver takalım hadi bebeğin ayağını.
Geri hazır oluyoruz.
Şey
Hı?
Huzur ile çoktan bağlı.
Hı? Al bakalım.
Arkadaşım onu demiyorum. Herkes nasıl hazırlanacak sen onu söyle.
Al.
Nasıl? Türk Telekom'dan 5G uyumlu bir telefon alarak.
Maçta ara girdi galiba maçı da.
Bu kadar. Bu kadar. Aynen. Sen git telefonlara bak. Dahasını duyarsın zaten şimdi. Samsung Galaxy'nin 5G uyumlu akıllı telefonlarını Türk Telekom mağazalarımızdan veya e-mağazadan peşin fiyatına taksit fırsatıyla alın. Üstelik 60 GB hediye kazanın.
Ne o, dondurma mı? Anne dondurma istiyorum ben. Dondurma, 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 dondurma istiyorum anne, dondurma. Ama olmaz ki anne, sen bir dondurma yapmayı beceremiyorsun ya. Aa, ver dondurmamı. Ha? Evet evet, nyam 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 nyam, çok lezzetliymiş ama anne ya hiç vermiyorsun sen bana. Sen beni sevmiyorsun.
Yeni yıl ihtiyaçlarınızı karşılamak için hangi krediyi indirin, %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
<laughs> Arkadaşlar annemi kandırdım. Gece gece dondurma yedim.
Bu arabayı hemen satacağım da değerini nasıl satacaksın?
<laughs> Annem anlamadı. Ya ya kandırmaya devam edeyim mi arkadaşlar sizce? Bence kesinlikle devam etmeliyim, değil mi?
Arabam.com'a teklifi gör, aynı gün tüm hemen cebine gelsin.
Siz söyler misiniz? Bakın anne dondurma istiyorum dedim. Sen beni hiç ciddiye almıyorsun ama. Ben ay evet, yam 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 yam.
Saç dökülmesine karşı en çok araştırma yapan marka Duroxil.
Ama anne ama azıcık veriyorsun ya. Arkadaşlar böyle kandırarak yiyorum ama acaba annem inanıyor mudur bana?
Geliştirilen 5000'den fazla formülle saç dökülmesi kategorisinde 14 yıldır pazar lideri.
Ben mi kandırdığımı falan düşünüyorum acaba? Hı?
Şimdi sıfır etkisiz eleman diye.
Ya bilmiyorum ya, ikisi arasındayım biliyor musunuz?
Duru sıfır faizli krediyi alınca konuşalım.
Ya anne. Anne. Anne.
Hesap.com'a gir, bankaların sıfır faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Anne. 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 <laughs> Doğa anne. Anne ya çok açık verdin ama sen beni kandırıyorsun.
Saç dökülmesine karşı en çok araştırma yapan marka Duroxil.
Nyam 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 nyam. Ver onu bana anne, ver ver.
350'den fazla kullanıcı testiyle saç dökülmesi kategorisinde 14 yıldır pazar lideri.
<laughs> Ya. Tamam ya, verme. Verme, küstüm ben sana, ağlayacağım şimdi ya. Dondurma vermiyor arkadaşlar annem bana, ağlayacağım. Aa, anne küstüm ben sana. Doğa anne hem verdi. Aa, nam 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 nam. Bulmuşken kaçırmayayım, ver ver ver. <laughs> Ya üf, tamam anne ya, küstüm ya. Küstüm ben sana ya. Ben bana dondurma vermiyorsun. Beni kandırıyorsun her seferinde ya. Yeter ya.
Ye.
Heh, tamam. <laughs> Ama olmaz ki böyle. <laughs> Hayır. Doğa anne beni hiç anlamıyor. Doğa anne beni sevmiyor. Dondurma yedirmiyor bana. Kendi de üzülüyor galiba arkadan da, bakar mısın? Dudak büzdü bana. Ay öyle mi acaba? Anne beni sevmiyor musun yoksa? <laughs> Çok üzüldüm ben şu anda bu duruma inanamıyorum. Ay Ay kaldıramıyorum ben bunları. Anne. Ha, aa, annem beni seviyor galiba. Aa, ama çok azıcık seviyormuş annem beni. Azıcık verdim. Ben yatacağım anne, çok uykum geldi artık. Yani sen beni sevmiyorsun. Ağlamaktan gözlerim şişti. Arkadaşlar annem beni seviyor mu sizce? Seviyorsa like atar mısınız? Like atın da sevip sevmediğini bilelim ya. Ay seviyor mu sevmiyor mu? Ben de bir türlü anlamadım yani. Annem bir üzülüyor bir ağlıyor.
Ye.
Yiyeceğim. Nom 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 nom. Çok lezzetliydi anne ya. Ama çabuk bitirdin ya. Ya hayır. Hı? Doğa anne, Doğa anne, dondurma, dondurma, dondurma istiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar, Doğa anne beni dinlemiyor. Dondurma hiç vermiyor.
Anne.
Biraz pinti midir dersiniz sizce?
Anne anne.
Ne oldu anneciğim, su mu istiyorsun? Hop, servisiniz geldi hanım. Hı. Annem susamış. Ay su içiyor. Ay susamış annem. Anne bana da su verir misin? Ben de istiyorum. Ay çok susamışım. Anne su veren ellerin dert görmesin. Ay. Ay arkadaşlar galiba beni seviyor bu kadın. Bana su verdi. Ay. Ay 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 bayıldım. Ay bu suda bir şey vardı kesin. Ay. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay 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 Doğa.
Bebeğim ben.
Ay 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 Allah ay. Anne. Doğa anne. Doğa anne niye bana bakmıyorsun sen? Niye beni kurtarmıyorsun hiç? Arkadaşlar ya bu kadın benimle ilgilenmiyor. Bana bakmıyor. Ne yapacağım ben ya?
Anne. Gel gel gel.
Ha?
Gel.
Ne?
Gel.
Cici mi? Ne cicisi?
Gel gel gel.
Cici hangini istiyorsun?
Gel gel gel.
Arkadaşlar bu kadın beni seviyorsa beğeni yapın da bilelim ya. Bu kadın beni seviyor mu sevmiyor mu?
Anne.
Bakar mısınız ya şurada?
Anne. Anne.
Devamlı anne anne diyor. Ben ona anne diyorum, o bana anne diyor.
Anne.
Efendim anneciğim.
Gel gel gel.
Ne istiyorsun?
Gel gel.
Gece derken?
Gel gel.
Bu mu?
Gel gel. Gel gel.
Dur anneciğim.
Anne.
Hı.
Sen gidiyor.
Hı hı.
Ah.
Yavaş anneciğim. Al şunu anne. Hadi makyaj yaptır bebeklerine.
Şimdi teslim aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Emlek, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay Bir yol değil, her yolda.
Ne kabuk?
Bazı koşullarda değil, her koşulda. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. Güvenilir bir yol arkadaşı arıyorsan burada. Petlas, Türkiye'nin lastiği, dünyanın tercihi. Petlas yeni kış lastiği Snowmaster 2, Maksimum Kart ve Ziraat Bankkart'a özel peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla.
Değerli seyirciler, Konferans Ligi'nde takımımız Samsunspor ilk mağlubiyetini aldı ve 10 puanda kaldı. Rakip AEK aldığı galibiyette 7 olan puanını ona yükseltti. Artık ligdeki son karşılaşmamız haftaya Almanya'da Mainz deplasmanında. Hepinize iyi akşamlar diliyorum ve Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz.
Doğacığım ne yapıyorsun anne?
Nunu.
Nono, hı. Nono mu oynayacaksın?
Nunu.
Tamam oyna bakalım.
Ay kapı düştü kapı.
Kapak. Nono acıkmış ama. Nono artık yemek istiyor.
Gidiyor nanam.
Hı hı, Nono acıktı. Hadi Nono'yu doyur bakalım. Nono, ay Nono ama acıkmış. Sen makyaj yapıyorsun Nono'ya.
A19 Pro
Nono makyaj tamam. Nasıl? Hadi yap bakalım Nono'nun makyajlarını.
Çünkü soğukkanlı olunca sınırlar da zorlanabiliyor.
Nono.
Ve saniyede 35 trilyondan fazla karmaşık işlem
Hop. Evet, evet. Ay çok güzel oldu bu
Anne.
yapabiliyor.
Nono.
Biz insanların da bu kadar
Anne.
Efendim anneciğim. Tamam o düşsün anneciğim.
güçlü olduğunu bir düşünsenize.
Onu sonra alırız. Tamam anneciğim o zaman kaldıralım, toplayalım. Ne var yerde anne?
Bu son buluşma.
Koy düştü.
Ayrılmamız Ne?
Koy.
Yoksa hayatında başka bir fıstık mı var? Fıstık yok. Maç var.
Al anneciğim. Al hadi küçük fırçayla da yap makyajını.
Kapış kapış gidecek Amigo fıstık sadece Şok ve Cepte
Makyajını diyemedim.
Anne
Şok'ta. Amigo'yu aç, eğlenceyi başlat.
ay.
Hadi Nono'nun makyajlarını yap bakalım.
Nasıl yapayım?
Hı?
Anne no.
Nono burada ya anneciğim. Nono bakıyor sana Nono. Al hadi yap bakalım. Ay çok tatlı yapıyorsun ya makyaj.
Anne gigi.
Gözünü mü? Ama küçük fırçayla yap anneciğim. Gözüne geliyor öyle. Nono makyaj yapıyor. Nono'ya makyaj yapıyor. Hop.
Yatırım işi kolay.
Hadi bakalım. Evet.
Bazen böyle
Çok ince ince detaylı bir şekilde yapman gerekiyor.
Anne.
düzenli fon alım talimatıyla bankam Borsada yatırım
Ha? Ne anneciğim?
Seninki bebeğim.
yapmak için borsa var, onu da bankam.
Benim bebeğe mi yapıyorsun?
İş yerinde herkes için yatırımın kolayı var diyorsun yani.
Hmm.
İşini biliyorsun
Ben isterim.
Hadi bakalım. Hı hı, yap anneciğim. Hadi nasıl yapıyorsun göster bakalım. Bak seni izliyorlar şimdi. Hadi. Evet, çok ince detaylı çalışıyor arkadaşlar Doğa.
Kaçacak Bu Deniz yarın TRT 1'de.
Evet. Doğa.
Oldu.
Oo, evet. Evet, çok güzel.
Bebe.
Hı hı.
Geldi.
Evet. <laughs> Güle güle yapıyorlar.
Anne.
Allah'ım ya.
İyi günler.
Bak ha, seni izleyenlere güle güle yap Doğa.
Anne.
Bu deniz
Doğa hadi
Gi.
marifetli hesapta biriktirmek çok iyiymiş ya.
güle güle yap.
Parayı çeksen de mantıklı oldu değil mi?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ha. Çıkıyor musunuz? Yok, şimdi geldim. Ama dur.
Dur yavaş anneciğim.
Ben çıkayım sen.
TEB Marifetli Hesap o kadar iyi ki sizi onunla tanıştıranı baş tacı
Makyajını yaptın mı Nono'nun?
Ay.
edersiniz. Hemen siz de cep
Nono'nun makyajı yarım kaldı ama.
Ay yaptım.
telefonunuzu çok iyi biriktirin.
Ama Nono'nun uykusu gelmiş şu anda biliyor musun? Nono uyuyacakmış. Yatıracak mısın Nono'yu? Hadi yatıralım Nono'yu, uykusu gelmiş. Ay.
Oh. Oy.
Tamam düşsün anneciğim.
No, no.
<laughs>
Annem.
Evet aldım. Ayağımla aldım Doğa. Hop, al bakalım fırçanı. Hadi. Anne ona makyaj yaptın. Bana hiç makyaj yapmadın. Ben de makyaj istiyorum ama. Nono'nun makyajı var. Benim makyajım yok. Bana da makyaj yapar mısın? Hadi makyaj istiyorum. Yapmayacak mısın bana makyaj? Ağlayacağım ama. Nono'ya makyaj yapıyor annem bana makyaj yapmıyor. Ay evet azıcık yaptı. Ay güzel oldu mu anne benim makyajım?
Anne.
Ay çok güzel oldu. Ay Nono Nono. Baksana bana da masaj yaptı.
Bekleme alanında.
<laughs> Doğaya.
Her anında. En büyük destekçisi Trendyol
Kapı.
Nono bak.
Kanaşların yanında.
Annem bana da makyaj yaptı. Nasıl olmuş Nono? Güzel oldu değil mi? Annem şu anda kendini de hazırlıyor.
Anne.
Hesap kurduğunuzda en
Evet, çok güzel oluyor anneciğim.
Anne.
avantajlı kredi kartı fırsatlarını kıyaslayın.
Ay, Nono'ya makyaj yaptı annesi. Hop.
Cheesy çıtır yenilendi, kızartılmadı.
Abba.
Fırında iyice pişti.
Aa, ne oldu Doğa?
Sonra daha ince, daha havalı, daha çıtır hale geldi.
Oy.
Çeşit çeşit enfes cheesy çıtırlar yenilenen paketleriyle seni bekliyor. Kim demiş sıfır etkisi yaramaz diye?
<laughs> Anne, ben de makyaj istiyorum.
Sıfır faizli krediyi alınca konuşalım.
Ben de makyaj istiyorum. Evet, çok güzel.
Hesap.com'a girip bankaların %0 faizli 90
Evet.
Bebek.
bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hı hı.
Ah, anne bebek.
Evet, bebek.
Saç
Bebeklerin, hadi
Bebek.
dökülmesine karşı en çok araştırma yapan marka Bioxcin.
Doğacığım artık bebeklerin uyku vakti gelmiş.
20 yılda geliştirilen 5000'den fazla formül, gerçekleştirilen 350'den fazla kullanıcı testi
Hadi bebeklerini yatır biz de yatalım tamam mı yavaştan? Hı?
Anne.
ve tavsiye gören sayısız uzman.
Arkadaşlar canlı yayını kapatıyoruz.
Eczanelerde saç dökülmesi kategorisinde
İşi.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
14 yıldır pazar lideri.
Hemen satacağım da değerinde nasıl satacağız ki?
Anneciğim mouse'u bırak bir tane.
Bakın.
Gir arabam.com'a, bir dakikada teklifi gör, aynı gün tüm sat, paran hemen cebine gelsin.
Arabanı arabam.com'a değerini.